Evet, şu anda yeniden bir MSS videosuna başladık. 4 tane summon staff atacağım. 2 tane de Çağın atacak. Önce ben atacağım 4 tane. Hatta şöyle başlayalım. Bakalım ne çıkacak ilk summon staff'ımızda. OBL, Orc Bandit Leader. Ben şu anda videoyu durduruyorum. Kestiğimiz zaman tekrar göstereceğim. Evet, şu anda OBL'yi kesmek üzereyiz. Son 1-2 vuruş kaldı tabi yatmazsak. Evet, kestik. Bakalım ne aldık. Açıyorum ve Cleaver, Holy Water, Boost ve Noah. Olsun, güzel drop aldık. Çok güzeldi. Bakalım ikinci summonumuzda ne çıkacak. Evet. Atıyorum ikinciyi. Atıyorum. Ve Lupus. Çok güzel bu oldu gerçekten. İnşallah Lupus pendantımızı da alırız buradan. Bakıyoruz. Ve bir de Lupus pendant aldık. Üçüncüyü atıyorum şu anda. Yok, üçüncüyü atamıyorum zaten. Dolmasını bekleyeceğim. Evet. Şu anda bir tane OBL'den Holy Water aldık. Bir tane de Lupus pendantımızı aldık. Bakalım, iki tane daha var summon staff'ımız. Bir tane de Cleaver aldık. Cleaver isteyen var mı? Evet. Atıyorum şu anda. Üçüncüyü. Attım. Shaula geldi. Shaula'ya bakalım. İşimize yarar bir şey alabilecek miyiz? Evet. Şu anda da Shaula'mızı keselim. Bugün güzel oldu gerçekten. Çok umutsuzdum. Boş çıktı Shaula. Çok umutsuzdum. Ama iki tane güzel drop aldık. Lupus Pendant 4 GB civarında. Bishop attı şu anda. Çağın. Evet, bakıyoruz.
Evet. Boş çıktı. Atıyorum dördüncüyü. Attım. Berk. Bu da büyük ihtimalle boş çıkacak. Çağın bir tane daha atacak. Evet, bakıyoruz. Birem Noah. Boş çıktı. Çağın atıyor musun? Evet, bakalım ne çıkacak son MSS'den. Bekliyoruz. Duke. Bakalım Duke'den bir şey alabilecek miyiz? Evet, bu da boş çıktı. Evet arkadaşlar, 4 tane MSS ben attım. 2 tane Çağın attı. Bir tane Holy Water aldık. Bir tane de Lupus Pendant'ımızı aldık. Güzel bir gün, karlı bir gün oldu. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.